Sana darıldım. Ah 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 ah, ben elliğin içinde, ben elliğin içinde bir güzele vuruldum, bir güzele vuruldum. O ellikten ellikten su gelir mezellikten.
Hadi gel gel biraz daha. Mert gel. Hadi aferin sana.
Kaynasın diller, eller ne derse desinler, o diller desinler. İşte ailelerimizle beraber deniz gezileri, e, denizde yüzerek, e, pembe kayaları gezerek, e, iki gün bir tatil olarak çok güzel bir gezi oldu. Buradan Sayın Bağcılar Belediye Başkanımıza Abdullah Özdemir'e çok teşekkür ediyoruz. Biz engelleri aştık, denizde buluştuk. Çok çok teşekkürlerimi soruyoruz. Ve burada e, mini de olsa konserler verdik, türküler söyledik. Öğrencilerimizi eğlendirdik. Güzel bir vakit geçirdik. Ee, biz bunun devamını bekliyoruz. Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.